Minecraft harika bir oyun ancak oyunu daha da harika hale getirmeye ne dersin? Bugün Minecraft oynarken gerçekten işine yarayacak 20 Minecraft hilesine bakacağız. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istersen aşağıdan videoyu beğenebilirsin. Ayrıca videoyu izleyenlerin birçoğu kanalıma abone olmamış. 200.000 aboneye az kaldığı için eğer abone olursan en havalı Minecraft oyuncusu sen olabilirsin. Zaten kanala daha önceden aboneysen oldukça havalısındır. Her neyse artık Minecraft hilelerine bakabiliriz. Lamalar tarafsız canlılardır. Yani sadece kışkırtıldıklarında size düşman olurlar. Ve biz onları kışkırtmayacağız. Yani sadece koltuk yapmak için kullanacağız. Şimdi bir lamayı evine getirdiğinde pek bir işe yaramaz. Sadece etrafta gezer. Ancak onunla güzel bir numara yapmak için tek ihtiyacınız olan şey görünmezlik iksiri. Lamaya görünmezlik iksiri attığında üzerindeki minderi görebilirsin. Tabii ki her şeyden önce evine en uygun minder desenini seçmen gerekiyor. Daha sonra koltuğun bulunduğu yere seçtiğin lamayı yerleştiriyorsun ve lamaya görünmezlik iksiri atıyorsun. Bu sayede evindeki koltuklara oturabilirsin. En azından merdivenlere çömelmekten iyidir. Çoğu oyuncu asansörleri eski yöntemle yani su ile inşa ediyor. Ancak etrafta yaklaşık 100 şişe bal varsa bahsedeceğim numarayı denemek isteyebilirsin. Bal bloklarını bu şekilde yerleştirir ve arkasına su koyarsan bal bloğuna temas ettiğinde sihirli bir şekilde yukarı çıkabilirsin. Artık çok hızlı bir asansörün var. Ayrıca diğer canlıları da taşımak istiyorsan bunu kullanabilirsin. Hatta eşya çerçevesi ve haritalar sayesinde buranın görüntüsünü tamamen gizleyebilirsin. Minecraft'ta işine yarayacak hilelere devam edeceğiz. Ancak size son zamanlarda oldukça fazla kullandığım Yemeksepeti Market'ten bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi Yemeksepeti Market üzerinden 7/24 kampanyalı ürünler sipariş verebiliyorsunuz. Mesela bu akşam yeni bir diziye başlayacağım ama evde abur cubur yok. Hemen Yemeksepeti uygulamasını açıyorum ve market kısmına giriyorum. Burada sayısız ürün üzerinden istediğim abur cuburları sepete ekliyorum. Ardından hızlıca online ödememi yapıyorum ve siparişler çok kısa bir zamanda evime ulaşıyor. Siz de açıklama kısmında bulunan linkten Yemeksepeti uygulamasını açıp market kısmından tüm market ihtiyaçlarınızı sipariş verebilirsiniz. Bu videoya sponsor oldukları için Yemeksepeti ve Yemeksepeti Market'e teşekkür ederim. Hadi konuya devam edelim. Bu çitler dost canlısı mobları içeride, düşman mobları ise dışarıda tutmak için gayet iyi çalışıyor. Ancak mobları çitlerle çevrili bir alanın içinde sokmak seni oldukça yorabilir. Bu yüzden tuzak kapılarını kullanmalısın. Oyundaki moblar tuzak kapısının üzerinden zıplayarak içeri girebilir ama dışarıya çıkamaz. Adı üstünde tuzak kapısı. Bu sayede düşman ve dost canlısı mobları pratik bir şekilde hapsedebilirsin. Eğer Bedrock sürümünde oynuyorsan şalkır kutuları eşyalarınızı depolamaktan başka işler de yapabilir. Mesela şalkır kutuları sayesinde duvarlardan geçebilirsin. Şaka değil ve aslında mantığı oldukça basit. Tek yapman gereken önüne bir şalkır kutusu yerleştirmek. Ardından sırtını duvara dayadıktan sonra şalkırı açmak. Yani evinde gizli bir oda varsa bu şekilde giriş yapabilirsin. Vagonlar çoğu oyuncunun Kızıltaş sistemlerini kullanma konusundaki ilk deneyimidir. Ve yine çoğu oyuncu demir yollarını genelde madene inmek için kullanıyor. Ama eğer ki benim gibiyseniz, yani vagonlarla seyahat etmek size yeterince hızlı gelmiyorsa rayları küçük daireler halinde yerleştirin. Bu sayede vagon çok daha hızlı şekilde ilerler. Ve hey, istersen tekne yardımıyla bunu iki kişilik vagonda çevirebilirsin. Böylece arkadaşınızla beraber ultra hızlı raylarla maden kazmaya gidebilirsiniz.
Bir şeyden eminim ki Minecraft'ta bir polis olsaydı çoğumuzu köylüleri kaçırmaktan içeri atardı. Ve köylü kaçırmanın en yaygın yolu köylüleri tekneye koymak olsa da daha iyi bir yöntem olabilir. Eğer etrafta bir inek sürüsü varsa onları suçunuza dahil edebilirsiniz. Elinize saman alarak bir grup hayvanı toplayın. Ardından köylünün etrafını sararak onları istediğiniz yere götürebilirsiniz. Eğer isterseniz aynı anda iki köylüyü de kaçırabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ancak bir öneri, bunu keçilerle denemeyin. Çünkü yolda kaçırdığınız köylüye saldırarak öldürebilir. Yağmacılar oyunun başındaysanız yenmesi en zor moblardan biri olabilir. Çünkü ellerindeki arbalet oldukça güçlüdür. Ama eğer ki tekneniz ve boş zamanınız varsa yağmacıları tekneye bindirerek silahsızlandırabilirsiniz. Her silahın bir dayanıklılık limiti olduğu için yağmacı arbaletini çok fazla kullanırsa kırılabiliyor. Daha sonra yağmacı tekneden indirildiğinde köylü gibi etrafta gezinmeye başlar ve kimseye saldırmaz. Bu sayede gönüllerde köyün kahramanı olabilirsiniz. Mojang hiçbir zaman fizik yasalarını umursamadı ve bu konu hakkında oyuncuların oldukça fazla şikayeti var. Ancak fizik yasalarının düzgün çalışmaması bazen işimize gelebiliyor. Mesela yapışkan piston ve bal bloklarını kullanarak suyu istediğimiz gibi bükebiliriz. Basitçe yapınızı oluşturun, yukarıdan biraz su dökün ve işiniz bittiğinde kullandığınız bütün blokları kırın. Ayrıca su yerine lav da kullanabilirsiniz. Etrafı biraz süslediğinizde sanat eseri gibi duruyor. Minecraft'ta bir çiftlik kurmanın gerçekten çok fazla yolu var ve genelde bütün süreç tekrara düşerek sıkıcılaşıyor. Öyleyse neden tüm bu şeylerin hepsini kelimenin tam anlamıyla tersine çevirmiyoruz? Biliyorsunuz ki Dinnerbone isim etiketini bir canlıya verirsek ters dönüyor. Her şeyden önce kendinize ters bir çiftlik kurun ve ardından ineğe Dinnerbone ismini verin. Daha sonra ineği kayışla bir çite bağlayın, bu şekilde kendinize ters bir çiftlik kurmuş olursunuz. Bunu herkese açık bir sunucuda yaptığında veya arkadaşlarına gösterdiğinde durup bunun nasıl yapıldığını düşünecekler. İneklerden bahsetmişken biraz canice gelebilir ama birebirlik alan yapın ve içine inekler koyun. Ardından elitranızla beraber bu alana girerek zıplayın. Aynı mancınıkla fırlatılıyormuş gibi uzağa uçabilirsiniz. Hatta bu alanı hem mob farmı hem de mancınık olarak kullanabilirsiniz. Yani bir sürü ineği aynı alana sıkıştırmak pek insancıl olmasa da havai fişekten tasarruf edebiliyorsun. Ancak dikkatli olun. Alanın içinde çok fazla mob varsa entity sınırından dolayı ölebilirsiniz. Nether'ın üstüne çıkmak zor bir iştir ve oyuncular genellikle yukarı çıkmak için Ender incileri kullanıyor. Ancak yukarıya geçerken hem hasar yiyorsunuz hem de Ender incileriniz gidiyor. Neyse ki ben varım. Sizi yukarıya çıkarmak için oldukça güzel bir taktiğim var. Tam en üstteki katman kayasının altına gübre varili ve onun da altına tekne yerleştirin. Tekneye bindikten sonra indiğinizde gübre varilinin içine doğru ittirileceksiniz ve zıplayarak yukarıya çıkabilirsiniz. Yani bu taktik Ender incisi kullanmaktan çok daha karlı. Ayrıca buraya çıkmadan önce aşağı inmek için malzemelerini getirdiğinden emin ol. Aksi takdirde burada kapana kısılırsın. Kızıltaşları nasıl kullanabileceğini biliyorsan Minecraft sizin için yeni bir dünyanın kapısını açabilir. Gerçekten doğru ellerde inanılmaz bir kaynaktır. Bilgisayar, hesap makinesi, çalışan oyun konsolu, bu gözler neler gördü neler. Ancak kızıltaşlar yararlı olsa da bazen görüntüleri göze hoş gözükmez. Fakat endişelenmeyin, eşya çerçevesi ve harita ile bu kızıltaşları görünmez yapmak mümkün. Eşya çerçeveleri sizin ve benim gibi varlıklardır. Yani oyunda entity olarak geçiyor. Neyse, kızıltaşın üzerine eşya çerçevelerini koyabiliyoruz. Ardından zemine uygun harita resimlerini de eklediğimizde kızıltaşlar artık fark edilmeyecek.
Bir manyetit ile pusulayı bağladığınızda sizin için son derece yararlı olabilir. Mesela evinize manyetit yerleştirdiğinizde pusulaya bakarak hızlıca evinize gidebiliyorsunuz. Ancak birden fazla pusulayı manyetite bağladıysanız bu son derece kafa karıştırıcı olabilir. Kolayca organize etmek için yapmanız gereken tek şey örse pusulaları isimlendirmek. Ve bunu yapmak oyun oynamanızı oldukça kolaylaştıracak. Arkadaşınız oynarken aniden size komik olmayan bir şaka yapabilir. Ve ondan intikam almak istiyorsan arkadaşının evinin altındaki halıya bir gözlemci yerleştir. Gözlemcinin altına da istediğin tuzağı kurabilirsin. Artık şaka yapma sırası sende. Ancak dikkat et çünkü arkadaşının intikamı çok daha büyük olabilir. Parlayan liken oyuna eklendiğinden beri pek kullanılmayan eşyalardan biridir. Mağara güncellemesinde oyuna eklendi ve diğer bloklar kadar gösterişli olmasa da onun için yeni bir kullanım alanı bulabiliriz. Tabii ki etrafı aydınlatmak için değil, bunu halihazırda çok daha iyi yapan eşyalar var. Mesela su ile asansör yaptınız ve kapısından su dışarıya doğru akıyor. Normalde çoğu oyuncu bu geçişi tabela koyarak engeller. Onun yerine buraya parlayan liken koyabilirsiniz. Tabelalardan daha az yer kaplıyor ve tasarımlarınıza daha çok uyum sağlayabilir. Savaşlarda bir kalkan sol elinize alabileceğiniz en önemli eşya olabilir. Ancak kalkanı kullanırken sınırlı şekilde hareket edebilirsin. Kalkan kullanırken aynı zamanda koşmak istiyorsan doğru videodasın. Yapacağın şey kalkanı kullanırken Nether portalından geçmek. Diğer tarafa ulaştığında kalkan işlevsel olacak ve aynı zamanda koşabileceksin. Bu sayede her türlü yaratığa karşı kendini koruyabilirsin. Ancak dikkatli olun, bu hatayı kullanırken kalkanı tıklarsanız özellik kaybolur. Arkadaşınız size saldırdığında geri tepme almaktan pek de hoşlanmazsınız. Ancak geri tepmeyi bazı bedrock haritalarında taktik olarak kullanabilirsin. Mesela arkadaşınla bir çukurdan kaçacaksınız ve yanınızda sadece kalkan var. Arkadaşın kalkanı yumruk attığında yukarıya doğru geri tepmeye başlar. Bu sayede arkadaşınız yaklaşık 4 blok yukarıya kadar çıkabilir. Ayrıca bu bir hata değil. Temelde zaten oyunda bulunan bir şeyi sadece kendi avantajımız için kullanıyoruz. Son olarak videoyu bitirmeden önce senden bir ricam var. Buraya kadar izlediysen kanalın algoritmasına destek olmak için videoya beğeni ve yorum atarsan çok sevinirim. İzlediğin için teşekkürler.